Agalar geçmiş uçuyor.
Berk yaşıyor mu? Adam boğularak geldi.
Doktor ilk kez kurtarmaya geldi abi.
Kurtarır var. İyi yaptı. Kurtardı.
Nasıl yok?
Yok bildiğin yatak.
Doktor buraya gel.
Kardeşim bu kim sürecek bu gemiyi? Bak gemi sert vursa ölüyorum bu arada.
Doktor geldi geldi. <laughs>
Çok iyi. İşte aradım köy doktoru.
Abi gidip yatman lazım senin ya.
Yavaşça ölüyorum bu arada yani.
Seni nerede yatırabiliriz?
Crew Quarters'ta. Berk sen park et, ben gidiyorum kanka.
Tamam.
Yedek kaptan lazım dedim, ben dinletemedim.
Ah.
Ya doktor anan amını sikeyim orospu çocuğu seni amına.
<laughs>
<laughs> Yeter lan yeter. Yeter.
Nasıl da boğuluyoruz. Hani lan?
Ben burada girdim ya.
Aha. Neyi var?
Adam ölüyor Berk.
Hayır, hayır yapma, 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 yapma.
Neyim yok ki abi.
Ne demek yapma?
Öldürdün oğlum adamı.
Oğlum ne yapacağız? Herif boğuluyor.
Eternal damage verdim.
Medik geldi, medik geldi. Sal sal.
Medik bir şey yap.
Medik sırtını <laughs> sırtını kütletiyor Medik.
Medik. Medik. <laughs>
<laughs>
Siz Medik diye çıkış çalmışsınız abi, bu ne?
Şu adam ne hale geldi ha. Adam şu düştü hale bak ya.
Medik'in yaptığı çalışıyor. Kalktı kalktı ya, sıkıntı yok.
Kurtardı beni. Kurtardı adam.
Ha Medik adam ya. <laughs> Adam ölüyor.
Eğitim almış, öğrenmiş abi. İyi ki üniversite bitirmiş adam.
<laughs> Adam senin önüne Ligma'ya sol çektiriyor ya.
<laughs> Sanat tablosu gibi oldu Allah kahretsin.
<laughs> Oo. Tipe bak lan. Bak ne kadar mutlu oğlum.
Aldım kurtar artık.
Medik çok mutlu ya.
<laughs> Azdım azdım. Masaj yaptım. <laughs>
En rahat yerde abi zaten.
Emre sen şu şeyi al. SMG'ni al.
Medik beni seneye kurtaracak sanırsam abi.
<laughs>
Dedi ki.
<laughs> 2 yıl üniversite okumuş.
Hayır.
Daha suni teneffüs yapamıyor adam.
Sıkıntı ne biliyor musun? Medik'in sana şu an morfin vermesi lazım. Seni kendine gelebilmen için ama veremiyor. Kendimizi sıfırlamamız lazım ya. Yarım canlı kimle savaşacak?
Kanka Wreck'te ya gemiyi kullanıyoruz klasik. Normalde hasar almıyoruz ki. Kaçıyoruz yani.
Eminem bak. Eminem bak.
Bakıyorum oğlum zaten benim arkamda gözüm var.
Sana kaldırıyorum şu an. Hop.
Ben aşağıda
<laughs> Şey gibi.
Kalktı hemen. Bak kalk.
engelli oldum abi.
Hop.
Mavi orospu çocuğu var ya, yeşil orospu çocuğu var ya bir tane. Bir tane yaratık var ya, neydi onun adı ya? Kirby miydi neydi?
<laughs> Oo.
Onun gibi oradan tutuyor.
Bak o.
Ölen.
Oo.
Oğlum öyle lan.
Sana fotoğraf atayım mı? Bak fotoğraf atıyorum.
Oo.
<laughs> Ben açımı kapatıyorum.
Ben ne diyeyim? <laughs> Ben ne diyeyim? CPR yap. Evet.
Bir de ben koyayım sana biraz belki, dur.
Hayır koyma. Koyma.
İyileşeceksin, iyileşeceksin. Oğlum Blood Pack istiyor. Blood Pack nasıl olmaz ya? Bir dakika, ben Blood Pack gibi veriyorum. Blood Pack.
Salin var. Elin ah.
Berk abim öldü. Bir...
Ah. Dur dur dayı, bırak bırak adamı bırak.
Abi bizim geminin aynısı mı lan bu?
Bırak dede bırak. Aa, bunda Blood Pack varmış. Belki kurtarabilirmiş bu. Bütün malzeme bununlaymış.
Yatıyor ama değil mi?
Berk boku bokuna ölmüş gene. Ama Enes'e lazım olan şey yok. Afyon, Defin bilmem ne. Dayı senden niye hiçbir sik yok ya? Sadece Blood Pack var adamın ya. Kan... Ama Enes iyi yaşatıyor ya.
Abi çok iyi yaşadım ya.
<laughs> Enes ben de koyuyorum sana. <laughs> Dayı abi.
Tamam sen beni öldürüyorsun zaten abi, sıkıntı yok.
Dayı abi dayı yap.
<laughs>
Bana anestezi falan verin abi. Beni direkt öldürün abi siz burada.
<laughs>
<laughs> Sıkın ya da kafama ya, en kolay o.
Bunun pilini çekin diyor değil mi? Geliyor doktor geliyor.
Oh. Oh.
Geldi mi doktor?
Lan hayır.
Geldi geldi.
Hayır. Sadece morfin verdi. Doktor nefes alamıyorum.
Şey geldi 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 abi geldi.
Nefes.
Tamam oğlum çalışıyor adam.
Doktor nefes alamıyorum. Ah.
<laughs> Sikiyor kanka.
Ah. <laughs>
<laughs> Sikiyor.
Oh. Oh.
Kereten sikiyor kanka.
Şunu alayım.
Oh. Lan oh. Bu olmaz. Bu olmaz. Nereye götürüyorsun beni? Nerede tecavüz edeceksin?
Berk abim geçmiş olsun.
Ha.
Oğlum tecavüz etmeye götürüyor. Nereye götürüyorsun?
<laughs> Onu ben kurtardım, ben sikeceğim.